Ne sıkıcı, ne aptal bir oyun bu.
Arkadaşım palyaço,
Hey! Arkadaşlar, arkadaşlar! Bu oynadığınız oyun çok sıkıcı. İsterseniz size çok eğlenceli bir oyun öğretebilirim.
İsteriz, evet isteriz.
Evet, ben bu oyundan çok sıkıldım zaten.
Güzel. O halde şimdi beni iyi dinleyin. Hepiniz şöyle yan yana bir sıralanın bakalım. Gel gel. Gel.
Ay iyi arkadaşlar, oyun mu oynuyorsunuz? Şoker, ben de oynayabilir miyim? Lütfen ben de oynayayım, ben de oynayayım.
Bu senin oynayabileceğin bir oyun değil Gorfo. Ama istersen hakemlik yapabilirsin.
Hakemlik mi?
Evet. Şimdi şurada dur ve iyi izle.
Hadi Şoker, oyunu anlat.
Hah, çok basit bir oyun bu arkadaşlar. Adı kim en uzağa tükürebilir?
Tükürmek mi? Böyle saçma oyun mu olur canım?
Durun. Hemen ön yargılı yaklaşmayın canım. Çok eğleneceğiz.
Tamam tamam, dinliyoruz. Hadi.
Hah. Şimdi hepimiz sırayla ileriye doğru tüküreceğiz. Kim en uzağa tükürürse o oyunu kazanacak. Anlaştık mı?
Tamam.
Eğlenceli bir oyuna benziyor.
Bence çok saçma.
Bence çok saçma. İyi, sen oynama o zaman. Heh, evet. Hadi başlayalım. Heh, Gorfo, sen de kimin en uzağa tükürdüğüne iyice bak.
Anlaştık. Bu çok eğlenceli bir oyun.
İsterseniz ilk önce ben başlayayım.
Evet, tamam.
Biz de nasıl tüküreceğimizi görmüş oluruz.
Heh, Tamam.
Evet.
Çizgi.
Evet. Hadi bakalım başlıyoruz.
Savulun.
Ne yapıyorsun sen Şoker?
Ay.
Aklını mı kaçırdın sen?
Kulina, biz oyun oynuyorduk.
Ne saçma bir oyun bu canım ha? Hiç yakışıyor mu size? Yaratıcılığınızı geliştirecek, doğru dürüst oynanacak bir oyun bulamadınız mı? Olamaz. Daha avokadolu kremlerimi yeni sürmüştüm.
Pardon.
Pardon mu?
Öğretmenim matematik ödevime aferin verdi. Defterime de bir yıldız yaptı.
Sanki çok önemli. Yazılı değil bir şey değil.
Tebrik ettiğin için teşekkürler.
Emre peki sen müdürün verdiği ödevi yaptın mı?
Aa, ben onu unuttum.
Unutursun tabii. Bütün gece bilgisayarın başından hiç kalkmadın ki.
Of Emre, yine zayıf alacaksın.
Of.
Ne olacak bu çocuğun hali? Doğrusu çok merak ediyorum.
Ben de.
Ah. Ah. Demek ödevini yapmadın ha?
Evet unuttum, ne yapayım?
Aman boş ver. Bir bahane uydurursun, olur biter.
Olur mu öyle şey?
Ah, bak. Bizim zamanımızda elektrikler kesildi. O yüzden yapamadık derdik.
İyi de şimdi elektrikler kesilmiyor ki.
O zaman sen de başka bahane bulursun.
Ama yalan söylediğim ortaya çıkarsa babam çok feci kızar.
Bir kerecikten bir şey olmaz. Bak yoksa zayıf alacaksın.
Bilmem ki.
Babanın nereden haberi olacak? Şöyle ustaca bir yalan bulursun. Bu durumdan da kurtulursun.
Yalanım ya ortaya çıkarsa o zaman daha kötü duruma düşerim.
Aman canım, çıkmaz çıkmaz. Eğer akıllıca bir yalan bulursan hiçbir şey olmaz. Sence yalan söyleyecek mi ha? Güzel kız.
Hiç şüphen olmasın.
Yok zaten.
Hanımefendiciğim, yine hiçbir şey yiyip içmediniz.
Ay bugünlerde hiç iştahım yok.
Aman efendim, ne zaman oldu ki zaten? Bakın o zaman, size daha önce sözünü etmiş olduğum o yeni açılan Çin lokantasına mutlaka gideceğiz.
Hay hay efendim, hay hay. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere hanımefendiciğim, güle güle, güle güle, görüşmek üzere. Kaytarma, kaytarma, işini doğru yap. Yerler sakın sabunlu kalmasın, çocuklar kayıp düşmesin. Çocuklar, ne yapıyorsunuz siz burada? Dersiniz yok mu sizin bakayım? Ne var evladım? Niçin gülüyorsunuz? Çocuklar, bakın sinirimi bozmaya başladınız ama. Hadi bakayım sınıflarınıza, hadi, hadi, hadi.
Bu okuldaki temizlik görevlilerine iş yapmayı bir türlü öğretemedim. Her işi baştan savma yapıyorlar anneciğim. Her taraf toz içinde canım. Gel bakalım Emreciğim. Ne oldu?
Öğretmenim.
Efendim Emreciğim.
Ben sizin verdiğiniz araştırma ödevini yapamadım da.
Emre, bak bu tembelliğin yüzünden bu sene sınıfta kalacaksın ona göre.
Ama öğretmenim ben tembellik yapmadım ki.
Tembellik yapmadıysan ödevin nerede?
Öğretmenim. Dün gece Makbuş çok hastalandı da onu hastaneye kaldırdık. Durumu çok ciddiymiş. Belki ameliyat olacak.
Vah vah. Çok geçmiş olsun evladım, çok üzüldüm. Sen ödevi filan dert etme şimdi. Hay Allah, benim yapabileceğim bir şey var mı?
Yok öğretmenim, babam falan yanında.
Öğretmenim matematik yarışması için forma almaya gelmiştim.
Emreciğim, tekrar geçmiş olsun evladım.
Ne olmuş öğretmenim?
Aa, senin haberin yok mu? Dün gece Makbule Hanım'ı hastaneye kaldırmışlar.
Makbuş'u mu?
Hı hı. Şimdi de hastanedeymiş. Belki ameliyata alacaklarmış, öyle mi? Nesi var acaba?
Makbuş çok iyi öğretmenim. Hasta falan değil. Daha bu sabah bize kahvaltı hazırladı. Okula da uğurladı bizi.
Eyvah, mahvoldum.
Ne oldu?
Çok kötü oldu.
Kötü olan ne?
Müdür işi ödev konusunda çok kötü bir yalan söyledim. Of, hep şu temizlik görevlisi yüzünden.
Ne?
Akşam Makbuş çok hastalandı. Onu hastaneye kaldırdık. Ödevimi yapamadım dedi.
Hah. Hah. Bu köyden gelen kız Nana'nın yalanını ortaya çıkaracak. İşte bu harika oldu. Parmağımı bile oynatmama gerek yok. Hah. Şimdi Kulina'yı oyaladım mı bu iş tamam. Evet. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Hah. Neler oluyor bana? Şimdiye kadar çoktan bulmalıydım. Hah. Dünya ile oyuncaklar ülkesi arasında mekik dokumaktan yaratıcılığımı kaybettim herhalde. Hah. Hah. Ne? Hah. Sevgili oyuncaklar! Sevgili oyuncaklar!
Ne?
Duyduk duymadık demeyin.
Ne oluyor?
Toplanın! Sevgili oyuncaklar toplanın!
Bir dakika, bir dakika, yol verin, yol verin.
Duyduk duymadık demeyin. Oyuncaklar ülkesi boşaltılıyor.
Aa, olamaz.
Hepimiz dünyaya gönderileceğiz.
Ne yapacağız şimdi?
Duyduk duymadık demeyin.
İnanamıyorum.
Şoker, sen ne dediğinin farkında mısın? Öyle şey olur mu?
Olur.
Olmaz.
Hah.
Bakın, elimde Periler Konseyi'nden çıkan karar var.
Ama nasıl olur?
Masraflar çok ağır olduğu için oyuncaklar ülkesini kapatmaya karar vermişler.
Ne yapacağız şimdi?
Hoppala. İyi de burası dükkan değil ki kapansın. Koskoca oyuncaklar ülkesi.
Doğru söylüyor. Öyle saçma şey olur mu hiç?
İster inanın, ister inanmayın. Ama hepimiz dünyada yaşayacağız.
Bu harika. Şoker, artık şu çizgi film işiyle de rahatça ilgilenebiliriz değil mi?
İyi de biz burayı seviyoruz. Dünyada yaşamak istemiyoruz.
En iyisi gidip Kulina ile konuşalım.
Evet.
O bizi bu konuda aydınlatır.
Evet haklısın.
Evet, hadi
Çok güzel.
Hadi yürü.
Yaşasın.
Hadi çocuklar.
Dünyada yaşayacağız.
Kulina! Kulina! Olanları duydun mu Kulina? Bu nasıl olur Kulina? Kulina!
Ben dünyada yaşayacağım için çok seviniyorum.
Oyuncaklar ülkesi kapanıyor mu?
Harika.
Kulina nasıl olur?
Biz nereye gideceğiz Kulina?
Biz başka yerde nasıl yaşarız Kulina?
Lütfen cevap ver.
Üzülüyor anlamıyorum.
Ne olur bize yardım et Kulina. Biz nereye gideceğiz? Kulina. Ne olur bize yardım et.
Evet Kulina nasıl olur?
Biz nereye gideceğiz Kulina?
Aa bir dakika durun. Aa dediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum. Susun bir saniye. Aa Piero anlat bakayım bana neler oluyor?
Oyuncaklar ülkesi kapatılacakmış öyle mi?
Hepimiz dünyada yaşayacakmışız.
Öyle şey olur mu hiç? Nereden çıktı bu?
Bize Şoker söyledi.
Evet. Periler Konseyi tarafından imzalanmış bir de kağıt gösterdi bize.
Evet.
Aa Şoker.
Doğru Kulina. Oyuncaklar ülkesi tasfiye ediliyor. Yani boşaltılıyor.
Böyle saçma bir şey asla duymadım. Oyuncaklar ülkesi hep vardı ve hep var olacaktır. Periler Konseyi'nin böyle bir karar almasına asla imkan yok.
Dünyadaki işlerini bırakıp biraz buraya zaman ayırsaydın, Periler Konseyi'nin aldığı bu kararı bilirdin Kulina.
Siz burada bekleyin sevgili oyuncaklarım.
Tamam Kulina.
Ben hemen Periler Konseyi'ne gidiyorum. Bu işin aslını öğreneceğim.
Tamam.
Hadi. Siz de gidin de toparlanın artık. Yolumuz uzun. Daha dünyaya taşınacağız. Kolay mı canım?
Yaşasın. Dünyaya gidiyoruz.
Hiçbir yere gitmiyoruz.
Hiçbir yere gitmiyoruz. Görürsün.
Hadi hadi hazırlanın.
Hadi söylesene Kulina. Ne söyledi? Söyle lütfen. Hadi ama. Aa, lütfen hadi.
Söyle.
Hadi lütfen.
Bir dakika, bir dakika sevgili oyuncaklarım. Size dediğim gibi kesinlikle böyle bir şey yok. Periler Konseyi ile görüştüm. Bu tamamıyla asılsız bir haber. Şoker hepimizi kandırmış ya.
İşte bile. Periler Konseyi'nin en yaşlı insanı verdi bana bu kağıdı. Kendisi bunamış olmalı.
Şoker.
Ne yani? Bir yanlışlık olduysa suç benim mi oldu şimdi?
Pekala sevgili oyuncaklar. Artık içiniz rahat etsin. Dağılabilirsiniz. Oyuncaklar ülkesinden hiçbir yere gitmiyoruz.
Olamaz. Ben gitmek istiyorum ama.
Şu Şoker amma da yalancı ha.
Yalancı Şoker.
Evet yalancı. Evet, kandırdın beni de.
Şoker, titre ve kendine gel. Yeter artık, yeter, yeter!
Yeter artık, yeter, yeter. Daha eğlence yeni başlıyor Kulina. Titredim ve kendime geldim. <laughs>
Ha, bir sen eksiktin. Sen de hoş geldin ya.
Aynen.
Emreciğim, başına gelenleri duydum ve seninle dertleşmeye geldim.
Sana ihtiyacımız yok. Git buradan.
Ama ben sizinle dost olmak istiyorum.
Yılbaşı gecesi başına gelenleri unuttun galiba.
Nana'nın akrabası Fatma burada mı?
Aşağıda.
Sana ne? Nana'nın gerçek kimliği açığa çıkacak diye seviniyorsun ama çok beklersin.
Elma şekeri.
İstemeyiz.
İstemiyor musunuz yani?
Hayır.
Şu büyükleri anlamak gerçekten imkansız. Öyle değil mi? Kendileri sürekli yalan söyler. Çocuklar bir kere yalan söyledi mi dünyanın sonu gelmiş gibi davranırlar. Eminim babanız da yalan söylemiştir.
Hiç de bile. Babam yalan söylemez.
Peki ya Nana? Nana sürekli yalan söylüyor. Öyle değil mi?
Onun durumu başka.
Aa! Ne işin var burada senin? Hemen git buradan.
<laughs> Oo, iyi oyuncak lafın üstüne gelirmiş.
Sana buradan hemen git dedim Şoker.
Evet çocuklar. Nana da sürekli yalan söylüyor. Öyle değil mi? Ey Nana, sevgili akraban Fatmacık nasıl? Heh. Ne tuhaf değil mi? Seni bir türlü hatırlayamıyor.
O insan olmak için gerçekleri saklamak zorunda.
Evet.
Ama yine de her şey kocaman bir yalanın üzerine kurulu. Aslında Makbuş'un da akrabası falan değil. Hepimiz bunu biliyoruz, öyle değil mi?
Çocukların kafalarını karıştırmana izin vermeyeceğim Şoker.
Çocukların kafalarını karıştırmana izin vermeyeceğim Şoker.
Nana.
<laughs>
Eyvah baba.
Nana bakar mısın?
Git buradan Şoker, çabuk.
Hayır gitmeyeceğim. Şşt, tüm yalanlar ortaya çıkana kadar burada duracağım.
Nana. Nana bakar mısın?
Çabuk beni eski halime getir. Yoksa çok kötü olur.
Nana sana sesleniyorum, duymuyor musun? Neyin var senin?
Nana.
Hiç.
Ne saklıyorsun arkamda?
Hiçbir şey.
Nana sürekli benden bir şeyler saklıyor gibisin.
Ben mi?
Yo.
<laughs> Yok canım.
Hey, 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 buradayım.
Hadi hep beraber aşağı inelim.
Aşağıdayım.
Siz inin. Benim Nana'yla konuşacaklarım var.
Çek şu ayağını.
E hadi çıksanıza.
Heh, oyuncağımı alayım.
Çek şu ayağını Ay. Ay. Ah. Ay.
Babacığım, Nana'yla konuşamazsın.
Hayırdır, nedenmiş o?
Çünkü önce benimle konuşmak zorundasın.
Ay, kemiklerim kırıldı.
Ne konuşacaksın benimle? Hem bu bilgisayar niye açık bakayım? Bir hafta ceza almıştım bugünkü yalan olayından.
Heh, ben de tam onu konuşacaktım. Yalan olayıyla ilgili yani.
Hadi Nana, biz gidelim o zaman.
<laughs> Tamam.
Bırak beni baba, göstereceğim sana.
Baba.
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 Efendim?
Gel bir.
Hadi geç.
Bırak beni diyorum sana. Bırak beni. Yer cücesi, bırak beni.
Yağmur, elinde ne var?
Hiç öyle bir fare.
Ay, iğrenç, çabuk çöpe at onu.
Bırak beni. Nana buradan bir kurtulayım.
Hayır, olmaz. Mutfaktaki çöpe olmaz. Dışarı atın onu, dışarıya. Aa.
Ay, pislik yuvası bu ev ha.
Nana. Nana.
Şaka gibi, gerçekten de iğrenç.
Beni hemen eski halime çevir. Hemen Nana. Bak çok kötü olur bak, ona göre.
Peki.
Neden onu eski haline çeviriyorsun? Bence böyle çok sevimli. Arada gelir oynarız.
Bence de. Biraz böyle kalmasında hiçbir sakınca yok.
Hayır, aklından bile geçirme Nana. Seni küçük cadı.
<laughs> Güle güle Şoker.
Güle güle. Huzursuzluk yapmasın.
Yapmaz yapmaz. Hadi.
Nana! Nana! Ay. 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 Güzel kedi. Cici kedi. Bak ben fare değilim ona göre. Bir yanlışlık olmasın yani. Kedicik.
Of of, bu Şoker'den bıktım usandım canım. Yani Nana insan olmak istemeseydi kesinlikle Şoker'in insan olmasına izin verirdim. Böylece hepimiz ondan kurtulmuş olurduk.
Ne iyi olurdu.
Ah, bu kız ne yaptı acaba?
Eyvah. Nana ile ilgilenmemeli. Hemen, hemen bir şey yapmalıyım. Evet, yapmalıyım. Kulina! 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 Çabuk! Çabuk! Mavi ormanda yangın çıktı.
Ay dur bir dakika, ne yangını?
Sorma Kulina. Mavi orman cayır cayır yanıyor. Hemen bir şeyler yapmalıyız. Baksana, dumanlar daha buraya kadar geldi.
Bak Şoker, eğer yani yalansa yalan söylüyorsan.
Hayır Kulina, böyle bir konuda şaka yapmam Kulina. Hadi çabuk ol. Çabuk, çabuk. Kapı orada.
Koşun koşun. Mavi orman yanıyor.
Hadi çabuk
Çabuk yetişin, mavi orman yanıyor.
Koşun.
Hadi çabuk.
Hadi koşun. Koşun, mavi ormanımızı kurtaralım. Ben de geliyorum arkadaşlar. <laughs> Yangını var, yangını var. Ben yanıyorum. Aman Allah yetişin ha dostlar. Tutuşuyorum. Yangını var, yangını var. Ben yanıyorum. <laughs>
Bu Şoker tam anlamıyla profesyonel bir yalancı.
Bak bu konuda çok haklısın yani.
O kadar yolu boşu boşuna gittik.
Ben onu cezalandırmaktan bıktım ama o bu yalanlarından bıkmadı. Ay ne yapabilirim?
Ya Şoker.
İmdat, kurtarın beni.
Bu ne hal böyle? Neler oldu sana?
Aman soru sorma. Vereceği cevapların hepsi yalan nasılsa.
Aha, evet.
Doğru söylüyorsun.
Aşk olsun Gorfo. Seni arkadaşım sanıyordum.
Bu kadar yalancı biriyle nasıl arkadaş olurum?
<laughs> Şu halimi görmüyor musunuz? Bunlar da mı yalan? Kocaman bir kaplan saldırdı bana.
Ya öyle mi?
Tabii. Bunları kendim yapmadım herhalde.
Tabii tabii.
Kulina ya, şunlara bir şey söylesene.
Mavi ormanda yangın falan çıkmamış Şoker Efendi.
Öyle mi? Ha, ben gün batımını yangın gibi gördüm herhalde.
Ah Şoker, sana inanmıyorum desem şaşırır mısın? Ha?
Ne?
Yalancı şey ne olacak?
Dünyaya gidecekmişiz.
<laughs> Soracağım size bunları. Kaplan, miyav.
Ay ay, her yere baktım. Yok.
Nasıl yok? Oh Şoker, seni nasıl elime geçireceğim? Daha fazla bekleyemeyeceğim. Nana'nın bana ihtiyacı var. <laughs>
Ah, oh, oh be. Heh, gitti mi?
Her yerde seni aradım Şoker. Nerelerdeydin? Kulina sana çok kızgın. Sürekli yalan söylüyorsun.
Aman bırak Kulina'yı şimdi. Bana hemen kütüphaneden sağlık kitabını getir. Ah, şu yaralardan kurtulmalıyım.
Ama sağlık iksirlerini sadece Kulina yapabiliyor Şoker. Bu çok tehlikeli.
Sana ne diyorsam onu yap.
Ay.
Uçan yaratık.
Ne?
Çabuk.
Heh.
Ah. Ay, ay.